Taraftarların büyük sempati beslediği aşk sona erdi. Devrim Özkan, Torreira ile ilişkisini neden sonlandırdı? İşte bu ayrılığın perde arkası.
On another love, another love. All my tears have been used up.
Büyük aşk bitti. Eniştemiz Torreira ile Devrim Özkan ayrıldı. Aşklarına verdikleri ikinci şansla bulutların üstüne çıkan.
Her şey çok yolunda, çok sağ olun.
Hemen birkaç kelime alalım.
You want to say something in Turkish?
<laughs> No, Turkish.
Yes, you know Turkish.
Artık bir Türkçe kelime alalım ya.
Evlilik konuşmaya başlayan aşıklar neden ayrıldı?
Ben yenge değilim, o enişte. Ben Türk'üm. <laughs> Ben Türk'üm. O yüzden ben yenge değilim. Ben normal devrimim. O enişte, ona enişte desinler.
Galatasaray'ın atom karıncası Torreira ile oyuncu Devrim Özkan yeni yıla ayrı giriyor. Çiftin ilişkisi geçtiğimiz hafta sona erdi. İkili beraber fotoğraflarını sildi.
Yak bütün fotoğrafları, ona ait bütün eşyaları. Bu gece ümitlerini al koynuna, gün doğmadan unut insafsızı.
İkinci şansı vermişlerdi aşklarına. Eylül ayında gecelerde ortaya çıkmışlar, her şeyin yolunda gittiğini açıklamışlardı.
Her şey çok yolunda, çok sağ olun.
Hemen birkaç kelime alalım.
You want to say something in Turkish?
<laughs> No, Turkish.
Yes, you know Turkish.
Artık bir Türkçe kelime alalım ya.
Thank you, thank
Evlenecekleri yolundaki haberler o günlerde gündeme geldi. Devrim Özkan'ın galasında el eleydi ünlü çift.
Into nightfall, and you're not here to get me through it.
Devrim Özkan'ın ayrılıp barıştıktan sonra Lucas Torreira'dan evlilik teklifi aldığı konuşuluyordu.
Nereden duydun? <laughs> Olursa söyleriz tabii ki. Niye saklayalım yani?
Sosyal medyada her hafta aşk paylaşımları yapan çift hem futbol hem de magazin dünyasının en gözde çiftiydi.
İlk görüşte aşk mıydı ona da sormak <laughs> lazım. O öyle söyler ama enerji vardı aramızda tabii ki. Ama biz en başta dostluk ilişkisini çok güzel kurduk. Yani önce çok güzel arkadaş olduk. Ondan sonra ilişkiye evrildi bizimki.
Galatasaray maçlarında Devrim Özkan'ı görmek hem Torreira'nın hem de Galatasaraylıların hoşuna gidiyordu. Bir maç öncesi Devrim Özkan, Torreira'nın ateşini bile ölçmüştü. Devrim Özkan'la gerçekleştirdiğimiz at çiftliği ziyaretinde ünlü oyuncu kendisine Galatasaray'ın yengesi lakabını verenlere seslendi.
Ben yenge değilim, o enişte. Ben Türk'üm. <laughs> Ben Türk'üm. O yüzden ben yenge değilim. Ben normal devrimim. O enişte, ona enişte desinler.
Uruguaylı Torreira için sık sık Güney Amerika basınında transfer haberleri çıkıyordu. Bir gün sevgilisi Güney Amerika'ya dönmek isterse ne der sorusuna bakın nasıl yanıt vermişti Devrim Özkan.
Yani onun yolunu buluruz ya bir şekilde. Çünkü Sonuçta onun da bazı hayalleri var, benim de bazı hayallerim var. İkimiz de ortak bir paydada buluşmak zorundayız.
Her şey harika giderken geçen hafta Trabzonspor maçı öncesi öğrendi Galatasaray taraftarları Lucas Torreira Devrim Özkan aşkının bittiğini. Bu ayrılık Torreira'nın maç performansına da yansıdı.
Isn't it lovely? All alone.
Ayrılık sonrası Lucas Torreira'yı Bebek'te görüntüledi magazin kameraları. Trabzonspor galibiyetiyle ilgili mutlu olduğunu söyleyen Torreira, Devrim Özkan'la ayrılığıyla ilgili soruları duymazdan geldi.
You won the game with a last minute goal. What do you say?
I am really happy, really happy. Thank
And you broke with Devrim Özkan. What do you say about this?
Open, open. Wait, wait, wait.
Yak bütün fotoğrafları, ona ait bütün eşyaları. Bu gece ümitlerini al koynuna, gün doğmadan unut insafsızı.